Şimdi Prag'ın şu meydanında hani sömürdük yani. Bütün ne kadar fotoğraf varsa sanırım yarım saatte fotoğraf çekiliyoruz. Ve millet diyecek ki artık Seray artık bir beni çekersin değil mi? Seray şimdi benden kamera nasıl tutulacağına dair her şeyi öğrendi. Artık benim çıraklığımdan geçti. Kendisi profesyonel kameramanım olur. Bugün artık kaçıncı günümüz? Üçüncü günümüz. Dün kaleye çıkmıştık yukarı tarafa ve orayı bitirdik dün. Bugün şehir merkezinde takılacağız. Böyle burası şu an Prag'ın en geniş meydanlarından birisi. Saat Kulesi vardı bu tarafta. Şöyle. Onun dışında bir tane daha kilise var. Bu akşamki planlarımız ne? Bu akşam daha doğrusu gün içinde şu merkezde takılıp saniye. Şu an İngilizce konuşmak zorunda kaldım. Videoyu kesmek zorunda kaldık. <laughs> Sorry. <laughs> Videonun bütün coolluğu bozuldu şu an. Gün içinde Prag'ın şu an merkezinde dolaşıp artık gitmediğimiz kafelerde çaylarımızı, artık çay değil biralarımızı içerekten kutlayacağız yani. Kaçıncı gün? Yarın da buradayız. Yarın biraz yağışlı görünüyor. Şu anda hava zaten parçalı bulutlu. Ama galiba Prag'ın böyle yazının en güzel günlerine gelmiş. Çünkü artık Eylül'den itibaren burası soğumaya başlayacak ve kötü bir, hani biz şu an güzel zamanlara denk geldik diyebiliriz. Artı bir şey daha söylemek istiyorum. Seray'la biz geldiğimiz günden beri şok içerisindeyiz. Çünkü böyle Almanya'da her yere, otobüsler dahil, marketler dahil her yere maskeyle gittiğimiz için şu an böyle eğer herhalde korona yokmuş gibi davranılıyor. Biz anlamadık yani. Geldiğimiz günden beri de maskeyle geldik. Otobüste gelirken tabii ki maskelerimizi taktık. Hani bütün otobüs boyunca maskeyle buraya kadar geldik. Buraya geldikten sonra bir baktık hani trenler dahil olmak üzere marketler, restoranlar her yere maskesiz gidiyorlar. Bunun sebebini sorduğumuzda da şey dediler. Biz zaten herkes işte karantinadan çıktığında daha karantinadaydık ve daha yeni normalleşmeye başladık dendi. Bu arkadaşlar hani normalleşmeye direkt maskesiz dalmışlar hani. Hani bence normalleşememişler tam yani. Direkt full normal takılıyorlar. Galiba Eylül'ün 1'ine itibaren burada da Prag'da da her yerde yine böyle kapalı alanlarda maske zorunluluğu olacak diye düşünüyorum. Biz ama bugün tedbir olsun diye yine maskelerimizi takıyoruz. Aslında 3. gün. Hani 2 gündür ne yaptık diye sonra her yere maskesiz girdik. Ve korona yokmuş, yarınlar yokmuşçasına geziyoruz. Ama 2 gün daha maskelerle gezip hani Almanya'ya <laughs> döndüğümüzde <laughs> zorluk yaşamayalım diye biz kendi normalleşmemizi düzeltmeye çalışıyoruz. Öyle. Yakında daha yeni bilgilerle sizlerle olacağım. Öpüyorum. Videoyu çekeyim. Şu an önümüzden atlı araba geçiyor.
Vermişler parayı. Ben bir şey diyorum. Kesin amca Türk ya. Ben sana söyleyeyim bak. Teyzenin de küpeleri zaten çok böyle parlıyordu. Amca kesin Türk bak, ben sana söyleyeyim. Çek bakayım onu. Çek bakayım. Buradan şöyle yukarıya doğru tırmanıyoruz ve yukarıda çok güzel bir kilise var. O kiliseye doğru yürüyoruz Seray Kaya'da. Ne diyorsun? Ne düşünüyorsun tatlım?
Ay çok fazla merdiven var.
<laughs> Evet, bayağı bir çıktık. Şöyle görünüyor. Ve şuraya doğru gidiyoruz. Yani bayağı da bir yolumuz var aslında daha da. Ama burada küçük bir soluklanalım dedik. Tepeye çıktık artık. Şöyle bir manzaramız var. Şimdi burada galiba bu buranın Karlov Most diyor. Arkada da kilise var. Bu Almanya'nın diyor. <laughs> Dilim sürçtü. <laughs> Çek Cumhuriyeti'nin şu anda kalesi yukarıya doğru tırmandık burada. Tırmanırken de biraz geçmişle alakalı birkaç bir şeye baktık. Anladığımız kadarıyla bu Çek Cumhuriyeti zamanında Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu'nun içindeymiş. Ve çok uzun yıllar, bayağı böyle 900'den 1800'lere kadar bu Kutsal Roma İmparatorluğu'nun içinde kalıyor. O zamanlar işte Çek Cumhuriyeti, işte başka ne diyeyim işte Almanya falan, İspanya, bunlar ayrı değil. O zamana kadar ulusçuluk yokmuş. Zaten bütün o ulusçuluk tarihinin başı hep bir Fransa. Fransızlar işte sen busun ben buyum diyerek aslında bölmüş yani koskocaman Avrupa'yı. Evet, şu an kaleye geldik. Prag Kalesi'ne. Kalenin içi böyle gayet normal bildiğimiz kale ama buraların yapımı en son 1400'lere kadar sürmüş.
Hemen içerisinde biz girişte kapıda güvenlikle karşılaştık ama herhangi bir ücret ödemedik içeriye girmek için. Açıkçası ben ücret ödenecek falan düşünüyordum. Ama ödemedik. Onun dışında sadece hani normal güvenlikten geçip içeriye giriyorsunuz. Sonra da burada katedrale doğru yürüyorsunuz. Burası işte en son 2. Dünya Savaşı'nda Almanlar tarafından işgal edilip işte üs olarak kullanılmış. Ve şöyle. Burası da bildiğiniz Regensburger Dom'un, Regensburg'daki Dom'un aynısı. Mimari olarak her şey aynı. Aslında Milano'daki Dom'un da benzeri. Çünkü bu kilise 800 yılında yapımına başlanıyor. 800'lerde, 9. yüzyılda. Ve 1200'lerde falan da bitiyor olması lazım. Yani eklenerek yapılmış. Şu binalar görüldüğü üzere sonradan yapılmış zaten. İçine girebiliriz şu an. Şu an John Lennon duvarının oraya geldik. Böyle burada biz de millet gibi fotoğraf çektireceğiz. Burada John Lennon'un şöyle bir karikatürünü yapmışlar. Yani duvara böyle bir duvar. Çok da güzel görünüyor. Şimdi burada bir fotoğrafımız olmasın mı dedik yani. Onun dışında çevrede çok fazla bir şey yok açıkçası. Sadece böyle bir boş duvarı komple böyle karikatürlerle, yazılarla doldurmuşlar. All you need is love. Burası da şehir merkezinde 3 katlı bir klubun içerisinde bir mekan. Robot kollar size istediğiniz içkiyi hazırlayıp sunuyor, ikram ediyor. Yani herhangi bir barmen yok. Siz kendiniz istiyorsunuz, siz kendiniz seçiyorsunuz içeceğinizi ve size hazırlanıp veriliyor. Çok orijinal bulduğum bir mekandı. Bunun dışında biz bir de Absintheria diye bir yere gittik. Bu absint, tabii ki Prag deyince akla ilk gelenlerden birisi absint. Absint'ın İkram edildiği, yapıldığı, aslında sanırım yapıldığı da bir yermiş. Klişelerin aksine bize kırmızı renkli absintin daha güzel olduğu söylendi. Tabii ki farklı farklı absint çeşitleri de vardı, kokteylleri de vardı. Biz açıkçası birkaç deneme yaptık. Gayet de sağlamız, yaşıyoruz. Herhangi bir sıkıntı olmadı merak edenler için. Bence kesinlikle denenmeli diye düşünüyorum. Prag'a kadar gelinmişken bence mutlaka içilmeli. <laughs> Eğer güveniyorsanız kendinize, ne diyebilirim ki? Onun dışında Prag gerçekten görülmeye değer muhteşem bir yer ve bence kesinlikle gitmelisiniz.
Have you got a good shirt?